Ben Yunus. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şu müziği açalım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir konu çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna gelecek aksesuarları deneyeceğim arkadaşlar. Oyuna gelecek aksesuarları bugün deneyeceğiz. İsterseniz hızlıca başlayalım. Arkadaşlar bu arada şuraya abone olmayan kullanıcıları koydum arkadaşlar, bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İnşallah abone olursunuz ya. Bugün de ya üzücü bir haber vermek zorunda kalacağım. Akşam atacağım o videoyu. Pusuda olun. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk savaşçımız Shelly. Shelly'nin ikinci aksesuarı. Etkinleştirildiğinde Shelly'nin temel saldırısı daha dar bir alana yayılır ve daha uzak mesafeye etki eder diyor arkadaşlar. Şunu alalım. Şimdi buradan denemeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun. Bu videoyu da 5 like bekliyorum. Bu aralar izlenmelerimiz düştü biliyorum da toparlamaya çalışacağım. Bugün 3 video birden gelecek. Bu birinci videom. Evet arkadaşlar bakın. Bir tane videoda saat 6'da falan gelecek. Arkadaşlar bakın. Normalde bunun menzili böyle değil mi şimdi? Bu video uzun olacak ama. Bakın şimdi. Bakın. Bu kadar ya menzili arkadaşlar. Bir de geniş ya. Bakın. Buna basıyorum. Görüyorsunuz. Böyle gidiyor. Arkadaşlar bu genelde şey için kullanılır böyle mesela. Gıdım canı kalmıştır bir adamın. Dur şunun gıdım canını bırakayım. Şöyle evet. Mesela adamın gıdım canı kalmıştır ve bizim ona menzilimiz yetmiyordur arkadaşlar. Şöyle yaparsınız. Adam mesela çok az canlıdır. Şuna basarsınız. Şöyle direkt alabilirsiniz. Bu buna işe yarıyor. Bence güzel. Hangisi daha iyi? Bence ilk şeyi daha iyi arkadaşlar ya. İlk neydi? İlk aksesuarı daha iyi bence. Şimdi bak bir daha basıyorum. Mesela gıdım canı kalmış orada. Şöyle basıyorum, vuruyorum. Bence güzel bir yıldız şey aksesuar. Ben beğendim bunu ama şey daha iyi ya. Hani ileri atıyor ya. Arkadaşlar şimdi ikinci aksesuarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci aksesuarımız yaylı namlu. Jessie'nin taretinin saldırı hızı 5 saniyeliğine 2 kat artar diyormuş. Maç başında kullanım hakkı 3. İsterseniz bunu da bir deneyelim. Hadi bakalım. Bakalım nasıl bir şey.
Evet arkadaşlar, deniyoruz. Bakın şimdi bu vuruşları. Şunun biraz sesini kısayım. Hı. Arkadaşlar bakın bu vuruşu. Normal, tamam. Ultisini denemiyoruz şu an. Hı. Evet. Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Bakın normalde mesela şunu öldürecek. Sen şunu öldür bakayım Taret. Evet, normalde kaç vuruşta öldürür ona bakacağım şimdi. 1, 3, 4. Tamam tamam, sakin ol. Tamam şimdi 4000'le 300'ü şey yapalım. Evet arkadaşlar, hesaplamaya göre o 13 vuruşta falan kesiyor. Tamam mı? Şimdi ama artık sen de ne hasar verdin? Bu ne ya? Kaç o ölmüş valla. Ben de sıkayım. Bakın şimdi. Tamam. Arkadaşlar bakın. Şu an 25.000 canlı. Ben bunu bir düşüreyim. Bakın şimdi yaylı namluyu kullanacağım. Heh, yeter. Bakın şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakın. Koydum, bastım. Görüyorsunuz. Oy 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 oy, o ne? Oha oha oha. Bu çok etkili. Bu ne? 13.000 hasar verdi lan. Kullan. Oy arkadaşlar, bu aksesuar efsaneymiş. Bu aksesuarı çok beğendim. Bu aksesuarı kesinlikle ben kullanırım ya. Efsaneymiş. Alacağım zaten geldiğinde. Bu arada önceki videomu şuradan izleyebilirsiniz. Koydum karta. Şimdi arkadaşlar Penny'nin ikinci şeyine geçelim. Kaptanın pusulası diyor. Penny bulunduğu konuma bir top atışı yapıştırır. Ay, yaptırırmış. Şimdi isterseniz bunu deneyelim. Bu video büyük ihtimal 10 dakika 11 dakika falan olur ya. İnşallah, hadi bakalım. İkinci 10 dakika videom olacak büyük ihtimalle. 1 dakika buradan keseceğiz de neyse. Hadi. Bakın. Şu an vuruyoruz, ultimizi doldurduk. Bakın. Hazır mısınız? Koydum bunu. Şu an ateş ediyor değil mi? Bak şimdi. Mesela ben buradayım. Bastım. Bulunduğum yere rastgele birkaç tane mermi gönderiyor. Bu da güzel. Bakın şimdi bir tane daha deneyeceğim. Bakın. Bak şimdi. Oha, hepsini öldürdü. Bak şimdi. Buraya. Gel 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 gel. Mesela arkadaşlar bakın.
Bakın mesela acil durumdasın ve adamın canı çok az. Buradasın. Aa, he, biraz daha yakına gelecek. Tamam. Dur burada. Mesela şöyle acelem var. Acelem var. Biraz tane birkaç tane sıkıyorsun ve onu öldürebilirsin. Senin çok az canın varsa falan. Bakın tamam. Bu aksesuarı da denedik. Oğlum çok uzun video olacak la. Neyse. Arkadaşlar Piper'ınkini denemeyeceğim. Çünkü onu oyuna geldi. Burada bakalım başka. Mortis'inki geldi oyuna. Mesela Crow'unki geldi. Burada ona başka yok mu? Dur. 1 1 1 1 1 1 1 2 1 1 2 2 2. Aha. Barley. Barley Baba. Barley Baba'nınki güzel. <coughs> Barley'ninki cidden güzel yani. Arkadaşlar bakın deneyelim. Evet, kendi tarafına can. Evet arkadaşlar, bunun da özelliği kendi tarafına bir tane yok. Arkadaşlarına mesela bakın şimdi. Mesela benim canım çok az. Şöyle kendime atıyorum. Şurada iyileşerek adamı sıkabilirim. Arkadaşlar bu bence de iyi. Bunun birinci aksesuarını şu an unuttum da bende var. Ama şu an unuttum. Aa, yapış yapış sıvıydı değil mi? Yavaşlatıyordu. Arkadaşlar bence bu daha iyi ya. Böyle mesela savaş topunda falan iş yapacak bir tane şey. Böyle üçlü modlarda iş yapan bir tane şey olmuş aksesuar. Bunu da çok beğendim. Ben bunu kullanırım. O öncekinin yerine. Bende var tabii bu. Onun da markete gelir gelmez alacağım. Şimdi bakalım arkadaşlar başka var mı? Evet, Dynamite'inki vardı. Onu unutmadım. Evet, bu diyemeyeceğim. Bu geldi. Daha dün videosunu çektim. Kuplu bomba. Etkinleştirdiğinde sonraki temas saldırı 1,5 saniye sersemletme etkisine sahip olur. Bakalım. Bakın video şimdi 10 dakika oldu ya. Ya 9 dakika. Evet, şu an deneyelim. Mesela başlayalım. Atıyorum. Şimdi arkadaşlar bu sersemletmiyor. Değil mi? Bunu basıyorum. Ne yapıyor bu? Bakıyorum. Evet, bu sersemletiyor. Bakın mesela. Bu ne işe yarar? Şöyle mesela biri peşinizdedir. Şöyle sıkıyorsunuzdur ve adam peşinizi bırakmıyordur, tamam mı? Mesela şey gibi Mortis. Onu böyle atarsın. Sonra kaçıyorum Allah diye diye kaçarsın. Bu Mortis karşınızdayken biraz işe yarayabilir. İş yapar. Yani sizi öldürmenize engel olur. Mortis sizi öldüremez. Biraz zorluk çeker. Siz de onu gizliden böyle koşarken tam öldürebilirsiniz. Başka var mı bakayım?
Bakalım bakalım. Bu onunki gelmişti oyuna. Tamam tamam. El Primo. Bu da son aksesuar büyük ihtimal. Evet, video şu an 10 dakika, evet. İkinci 10 dakika videomuz. Evet, bunu da deneyelim. Sonra videomuzu yavaştan bitireceğiz. Arkadaşlar bakın şimdi böyle vuruyoruz. Tamam. Mesela bakın şöyle ulti atıyoruz ya. Ağzına vurdum diyoruz. Bakın mesela ne yapacağım. Bak ses geliyor. Ben bunu daha yeni gördüm. Bak mesela şuraya ver bakayım. Abi bu da efsane ya. En yakındaki adama verecek. Bak şimdi ortadayım. Bana verdi. Şimdi ona koşuyorum. Şöyle indirdim onu. Peki ben çok uzak olduğumda ne olacak? En yakındaki adama hedefleniyor. Abi çok iyi ya. Meteor düşüyor bile. Arkadaşlar daha şey kalmadı. Bugün bir tane daha video gelecek. Bugün iki tane daha video gelecek arkadaşlar. Size üzücü haberi verdikten sonra iki tane bir daha video gelecek. Hadi arkadaşlar. Şurada çıkan butondan şurada çıkan butondan kanalıma abone olabilir. Burada bütün Brawl Stars videolarımı görebilir ve burada da en son videomu izleyebilirsiniz. Hadi bakalım, hepinize görüşürüz. Bye bye.